Yukarıdaki olaylardan hangileri fotosentez yapan tüm canlılarda gerçekleşir? Sorumuz bu şekildeydi. Oksijen üretimi bütün fotosentez yapan canlılarda gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Fotosentezde ne vardı? Karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılır. Ama hidrojen kaynağı olarak sadece su kullanılmazdı. Hidrojen, sülfür ya da sadece hidrojen de ne yapılırdı? Kullanılabilirdi. O yüzden her fotosentezde oksijen üretimi olacak diye bir şart yoktur. İnorganik moleküllerin oksitlenmesiyle karbohidrat sentezi denmiş. Burada oksitlenme kelimesi bizim anahtar kelimemiz. Bu kimlerin özelliğiydi? Kemosentez yapan canlılarda görülen bir özellikti. İnorganik molekülleri oksitlerler, oradaki enerjiyle besin sentezi meydana getirirlerdi. Suyun fotolizi demiş. E, su dediğimiz gibi hidrojen kaynağı olarak su her fotosentezde kullanılmayabilir. E, su kullanılmazsa suyun fotolizi de ne yapmayacaktır? Gerçekleşmeyecektir. Ama ışık enerjisiyle A T P sentezi fotosentez yapan tüm canlılarda gerçekleşir. Zaten olayımız ne? Fotosentez, yani ışık enerjisiyle ne yapacaktır? Besin sentezleyecektir. Ve fotosentezin ışıklı evre reaksiyonlarında A T P üretimi de gerçekleşir. Dolayısıyla bütün canlılarda gerçekleşen olay sadece ışık enerjisiyle A T P üretimidir diyoruz.